Bandırmaspor inşallah Süper Lig'e çıkacaktır. İlçe takımı olarak 1. Lig'de büyük illerin bile kalmadığı bir zamanda Bandırmaspor kadrosuyla inşallah bu Perşembe günü 1. Lig'e çıkarak bizi sevince boğacaktır. Ve böylece Bandırmaspor 1980'lerde hak ettiği büyük şehir olma hayalini futbol takımıyla inşallah 1. Lige çıkarak gerçekleştirecektir inşallah. O heyecanla o günü bekliyoruz. Destekleyeceğiz inşallah, birinciye çıkacağız.
Bandırmaspor Kulübü ile bir Bandırmalı olarak iftihar ediyorum. Tarihinde ilk defa bu finali yakaladık. Çok heyecanlıyız. Aynı zamanda bir o kadar da mutluyuz. İnşallah Süper Lig'e çıkacağız. Şehir olarak bir yumak halindeyiz. Kazanacağımıza inanıyoruz. Kocaeli'de inşallah Allah kısmet ederse orada olacağız, statta olacağız. Elimizden geldiğince takımımızı desteklemeye çalışacağız. İyi olan kazansın diyemeyeceğim. İyi olmak istiyoruz Bandırmalılar olarak. Buna açız. İhtiyacımız var. Kazanmak için her şeyi biz taraftar olarak yapacağız. Kulübümüzden de bunu bekliyoruz, istiyoruz. Onun heyecanı içerisindeyiz.
İnşallah başarırız, inşallah kazanırız.
İlçe takımı olmamıza rağmen çok güzel, başarılı bir sezon geçiyoruz ve sonrasında bunu taçlandırmak üzere Süper Lig'e çıkma yolunda final oynamaya hak kazandı takımımız. Final maçı bildiğimiz gibi Perşembe akşamı Kocaeli Stadı'nda oynanacak. Rakibimiz İstanbulspor. Biz de burada bilet organizasyonu için stat vermiş durumdayız. Yönetimimizin sağ olsunlar büyük gayretleri sonucunda hani yaklaşık bir 100 tane yakın ücretsiz otobüs tutuldu. Bandırmaspor taraftarını resmen hani göç ediyoruz şeklinde bir tabirle Kocaeli'ye taşıyacağız.
Süper Lig mücadelesinde son düzlükteyiz artık. Ama biz inanıyoruz, güveniyoruz Bandırma'mıza. Şampiyon olacağız. Kocaeli'de kupayı alıp Bandırma'ya getireceğiz. Festivalle birlikte Bandırmaspor'un şampiyonluğunu doya doya kutlayacağımıza inanıyoruz ve güveniyoruz. Kupayı Bandırma'ya getireceğine güveniyor ve inanıyoruz.
Bandırmaspor tarihinin yani en güzel yıllarını yaşıyor şu an. Onur Göçmez'le birlikte ve bu yönetimle birlikte. Artı skor ne olursa olsun şampiyon olmasak bile yani bu arma sevgisi ve bu takımın sevgisi bitmeyecek. Skor ne olursa olsun futbol bu. Yeniliriz, yenebiliriz. Şampiyon da oluruz, olmayız. Bunun hiçbir önemi yok. Yani bizdeki arma aşkı, Bandırmaspor aşkı hep devam edecek.